Renk tanıma. Kırmızı. Bu bölümde çocuğunuza renkleri nasıl öğretebileceğinizi göstereceğiz. Biz bu bölümde örnek renk olarak kırmızıyı öğreteceğiz. Siz aynı prensiple çocuğunuza diğer renkleri öğretebilirsiniz. Herhangi bir rengi öğretirken ilk adımımız farklı iki renk arasından söyleneni ayırt etmesi ve size vermesidir. Bu çalışma için kullanacağımız materyaller bir adet kırmızı, bir adet mavi küp. Küplerin renkleri dışında her şeyin aynı olması gerekir. Aynı boyutlarda olmalılar. Çalışmaya başlamadan önce küpleri masanın üstüne koyun ve çocuğa gösterin. Ancak renklerin adını söylemeyin. Sadece gösterin. Çocuğunuzla göz kontağı sağlayın ve komutunuzu verin. Bu çalışmada komutumuz kırmızıyı ver. Eğer ilk komutunuzda verirse hemen ödülden bir parça verin ve sözel olarak da ödüllendirin. Hatırlayalım, ödüllendirmede önemli olan ilke, ödülü hemen davranışın arkasından vermek ve ödülü verirken neden bu ödülü çocuğun hak ettiğine dair açıklama yapmaktı. Çocuk eğer komutu yerine getirdiyse yiyecek ödülünü verirken bir taraftan da aferin sana, süpersin, çok güzel verdin, bu kırmızı demeniz gerekiyor. Ardından kayıt defterinizde ilgili sütunun altına artı işareti koyun ve ikinci denemenize başlayın. Bu şekilde üst üste 5 kez çalışacaksınız. Şimdi yardımsız bir şekilde renk tanıma çalışmasını izleyelim.
Şöyle koyalım bunları. Bak burada ne varmış. Bana bak. Aferin sana. Bekle. Bekle. Hop, bana bak. Kırmızı ver. Bravo! Süpersin. Çok güzel verdin. Bak. Bu kırmızı. Bunun gibi bak, bu da kırmızı. İkisi de kırmızı. Kırmızı verdin. Aferin sana. Hop. Ödülümüzü verelim şimdi. Al bakalım.
Çocuğunuz ilk komutta doğru rengi vermezse tepkisiz kalın. Küpleri yerine koyun ve hemen ikinci kez komutu verin. Eğer ikinci komutunuzda verirse az önce bahsettiğimiz gibi çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına SY yazın. Şimdi bunun bir örneğini görelim.
Kırmızı ver.
Cemil Tarık bana bak. Bana bak. Kırmızı ver. Kırmızıyı ver bana.
Çocuğumuz ikinci komutta da göstermezse o zaman işaret yardımı kullanmamız gerekecektir. Tepkisiz kalın, küpleri yerine koyun ve hemen üçüncü kez komutu verin ve bir taraftan işaret parmağınızla kırmızıyı gösterin. Bundan sonra eğer kırmızıyı size verirse bahsettiğimiz gibi çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına İY yazın. Çünkü çocuğumuz ilk komutunuzda bu beceriyi gerçekleştirmedi. İşaret yardımı kullandınız. O yüzden performansını İY olarak yazacağız. İşaret yardımının kullanıldığı bir çalışmayı izleyelim.
Şimdi vermediği için ikinci kez tekrarladım. Tekrar vermedi, bu sefer işaret yardımını kullanıyorum. Cemil Tarık kırmızıyı ver. Aferin, süpersin. Çok güzel verdin. Harikasın sen. Al bakalım. Kırmızıyı verdin. Bak bu kırmızı. Bunun gibi. İkisi de kırmızı.
Çocuğunuz işaret yardımı ile de kırmızıyı vermezse o zaman fiziksel yardım kullanmanız gerekecektir. Önce komutu tekrar verin. Ardından çocuğunuzun elini tutup kırmızı küpü aldırın ve size vermesini sağlayın. Ardından çocuğu ödüllendirin ve kayıt defterinde ilgili denemenin altına FY yazın. Çocuk fiziksel yardımla yapsa dahi aynı coşkuyla ödüllendirmenizi yapın. Bu şekilde aynı beceriyi 5 set çalışın. Şimdi fiziksel yardımın bir örneğini izleyelim.
Gel güzelce otur bakalım. Heh, ayaklarını da böyle çek. Aferin sana. Çok güzel oturuyorsun. Bak şimdi bana kırmızıyı ver. Gel şimdi. Hop. Güm. Aferin. Süpersin. Kırmızıyı verdin. Bak bu kırmızı. Çok güzel verdin. Harikasın sen. Al bakalım. Al bakalım. Süper.
Şimdi tüm yardım türlerini bir arada görebileceğiniz şekilde bir set renk tanıma çalışmasını izleyelim.
Cemil Tarık bana bak. Aferin sana, çok güzel bakıyorsun. Bak buraya. Bana bak. Cemil Tarık bana bak. Kırmızıyı ver. Sözel yardım kullanacağım. İlk seferinde vermediği için. Cemil Tarık kırmızıyı ver. Evet. Mavi olanı verdiği için tekrar yerine koyuyorum. Ve sözel yardımda da vermediği için işaret yardımını kullanacağım. Cemil Tarık kırmızıyı ver.
Evet, işaret yardımıyla da vermediği için şimdi fiziksel yardım kullanarak yapacağım. Gel güzelce otur bakalım. Heh, ayaklarını böyle çek. Aferin sana. Çok güzel oturuyorsun. Bak şimdi bana kırmızıyı ver. Gel şimdi. Hop. Güm. Aferin. Süpersin. Kırmızıyı verdin. Bak bu kırmızı. Çok güzel verdin. Harikasın sen. Al bakalım. Al bakalım. Süper.
3 gün üst üste çocuğunuz iki renk arasından istediğiniz rengi yardımsız ilk komutunuzda verebilirse, o zaman masanın üstünde bulunan farklı renk sayısını adım adım arttırıyoruz. Bizim örneğimizde kırmızı dışında masada mavi vardı. Bir üst aşamada masaya bir de sarı ekleyeceğiz ve bu üçü arasından söylediğimizi vermesini isteyeceğiz. 3 renk arasından verebiliyorsa renk sayısını 4'e çıkarın. Dikkat ederseniz gittikçe karmaşıklaştırıyoruz ancak adım adım ilerliyoruz. 4-5 renk arasından her seferinde çocuğunuz istediğiniz rengi verebiliyorsa o zaman başka bir rengi öğretmeye geçin. Ancak bunu yaparken yine basitten karmaşığa doğru ilerleyeceksiniz. Yani önce 2 renk arasından, sonra 3, sonra 4 ve sonra 5.